Herkese merhabalar Serdar Oktay ailesi. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz Sonic Exe. Arkadaşlar dün size Sonic Exe Shorts videosu atmıştım. Orada short, shorts videosunu görmüşsünüzdür. Orada demiştim ki Sonic Exe ile ilgili bir video gelebilir. Hatta orada başlık yazmıştım bile. Evet arkadaşlar. Bakın bu Sonic Exe oyuncağı onunla ilgili bir video gelir diye bugün onunla ilgili bir video yapıyoruz. Evet. Ama çok lanetli bir oyun, onu Dark Web'ten aldım. Hatta şu kamerayı yakınlaştırayım, size de göstereyim. Bakın. Gözleri kırmızı, aynı o şeydeki gibi hani sizlerle seyretmiştik ya. Hani televizyondaki Sonic Exe lanetli videosu. Oradakine benziyor. Bakın buralarda siyah. Yani ben bunu Dark Web'ten aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bunun üzerinde bir deney yapacağız. Ne deneyi? Arkadaşlar Sonic X'in ruhunu çağıracağız ama öyle bir ruh değil. altı yüz altmış altı ile beraber, altı yüz altmış altı numarası ile beraber bunun ruhunu çağıracağız. Evet arkadaşlar, öyle bir, öyle bir ruh çağıracağız ki bakalım ne olacak. Yani ben My Talking Tom'un altı yüz altmış altı ile numarasını şey yapmadım. Yani altı yüz altmış altı numarası ile Sonic X'in ruhunu çağıracağız. Yani My Talking Tom'a yapmadım. Ama arkadaşlar isterseniz My Talking Tom'a da yapabilirim. Evet arkadaşlar, Angela'yı da yapabilirim. Evet arkadaşlar, bakın bugün sizlerle Sonic X'i ilk defa altı yüz altmış altı numarasıyla yapacağız. Şimdi arkadaşlar tuvalete gireceğiz. Zaten tuvalette her şey hazır. altı yüz altmış altı numarasını yazdım. Böyle kanlarla doldurdum. Bir de ışık da var. Sonic X'in ruhunu çağıracağız. Yani Allah rahmet eylesin. <laughs> İnşallah bize bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Bakın hatta böyle gözleri kırmızı. Arkasını da göstereyim. Evet. Yani o oyundaki de, yani o bizim lanetli izlediğimiz videoda çok uzun değil ama böyle de idare eder. Ama arkadaşlar isterseniz uzununu da alabilirim yani. Evet. Evet arkadaşlar, bir de Huggy Wuggy'nin oyuncağını alayım mı? Lütfen yorumlara yazınız arkadaşlar. Onun, belki onu da alırım. Evet arkadaşlar. Hatta bakın şöyle bir şey var. Gözleri kırmızı. Şimdi arkadaşlar tuvaletimize geçelim. Orada da karanlık zaten. Ve My Talking Tom'un ruhunu çağıralım. Evet. Bu ışık açık kalsın, bir şey olmaz ya. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tam istediğim yerdeyiz. Çünkü arkadaşlar bakın hatta Sonic X'in oyuncağı. Bakın göstereyim size. Gözleri kırmızı. Şimdi bunu buraya koyacağız ve sizlerle beraber Tom'un ruhunu çağıracağız. Hatta bakın altı yüz altmış altı yazdım. İnanmıyorsanız göstereyim bakın. altı yüz altmış altı numarası. Kanlarla doldurdum. Burada da Sonic X'in ruhu, Sonic X'e ruhu çağ yazdım. Çağırdım demiyorum, daha çağırmak çağıracağız. Hadi bakalım.
Başlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Sonic Exe, Sonic Exe, Sonic Exe, Sonic Exe. Vallahi arkadaşlar gözlerimi kapatıyorum. Çünkü kuralda öyle var. Gözlerini kapatmazsan hiçbir şey yapılamaz diyor. Yani Sonic X'e direkt saldırabilirmiş. O yüzden ben gözlerimi açmayacağım. Bitene kadar. Vallahi bunlar on tane söyleyeceğiz. on tane Sonic Exe diyeceğiz. üç tane de uyan, uyan, uyan diyeceğiz. Yani şu an ben ikincisi, üçüncüsünü söyleyecektim. Size gözlerim kapalı demiştim. Şimdi gene başlayalım. Yeni baştan. Korkudan nefes alıyorum. Sonic Exe, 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 Sonic Exe. Lütfen uyan, lütfen uyan, lütfen uyan. Sonic Exe, lütfen uyan. Sonic Exe, lütfen uyan. Sonic Exe, lütfen uyan. Uyan lütfen uyan. Evet arkadaşlar şu an bir şey olmadı. Oğlum sanki bir ses geldi. Arkadaşlar bakın. Bir ses geldi sanki. Oğlum anasını satayım. Durun arkadaşlar bir dakika. Bakın. Ses geldi sanki. Arkadaşlar bakın. Sonic Exe oyuncağı elimde. Bakın. Ve bakın. Buradan bir ses geldi sanki. Durun arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Evet. Burada bir şey yok. <gasps> Ananı satayım. Oğlum burada bıçak var. Arkadaşlar bıçak var. Şimdi size gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burada kaç tane bıçak var baksana. Oğlum kim yaptı bunları? Sonic X'i sen mi yaptın? Şu an konuşmuyor. Zaten oyuncak gibi. Abi biz onu konuşturacağız yine de. Oğlum ananı satayım ya. Ananı satayım. Oğlum Sonic X elimden düştü. Oğlum bakın sanki hareket etti bakın. Sanki omuzları böyle hareket ediyordu. Oğlum sanki dikenleri bana batıyordu gibi. Oğlum Sonic Exe. Sonic Exe. Şu an bir şey yok gibi. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın en iyisi şöyle yapalım. Ben Sonic X'i buraya bırakacağım. Siz de arkadaşlar görürsünüz. Bakın Sonic Exe ne yapıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Sonic X'i buraya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an nerede Sonic Exe? Oğlum. Ha, göremiyorsunuz. Durun bir dakika. O zaman ben şöyle yapayım. O zaman Sonic X'i böyle görebiliyorsanız şöyle yapacağım. Hatta durun. Bakın. Evet. Bir şey mi oldu lan? Sanki bir şey oldu gibi. Neyse. Ellerini de şöyle yapalım. Evet. Şöyle ayakları da şöyle düz olsun. Evet. Gülümse Sonic Exe. Evet. Ben gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada olmayacağım. Ama siz arkadaşlar görebileceksiniz çünkü Sonic X'e ne oluyor acaba? Evet arkadaşlar. Siz görebiliyorsunuz çünkü. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar. Arkadaşlar Sonic Exe yok. Oğlum Sonic Exe nerede? Arkadaşlar bakın siz görmüşsünüzdür herhalde. Oğlum Sonic Exe burada yok. Nerede? Arkadaşlar Sonic Exe nereye gitti? Arkadaşlar. Bakın Sonic Exe buradaydı oğlum, nerede? Durun arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar şu an geldim. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum Sonic Exe burada ama elinde bıçak var. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Oğlum bakın Sonic X'in elinde bıçak var. Oğlum ananı satayım lan. Oğlum Sonic Exe ne yapıyorsun sen? Sonic Exe artık lanetlenmiş arkadaşlar. Oğlum ne yapıyor lan burada? Oğlum durun lan şu bıçağı alayım bari. Oğlum ananı satayım lan. Oğlum lan bir ses geldi.
Arkadaşlar sence Sonic X'in içini keseyim mi? Bakalım arkadaşlar içinde ne var? Sence keseyim mi arkadaşlar? O video gelecek yakında arkadaşlar. Eğer görüntülemelerim, görüntülemelerimiz yükselirse. Evet arkadaşlar, görüntülemelerimiz, abonelerimiz arkadaşlar bildirim sayılarımız yükselsin arkadaşlar. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun ve like atın ve görüntülemelerimiz çok izlenirse arkadaşlar muhtemelen Sonic X'in içini açacağım. Evet arkadaşlar, bu arada size söz verdiğim Siren Kafa'nın videoda, videosu da gelecek. Hepsi sırayla yani. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir de nereye bakalım. Oğlum durun arkadaşlar. Şu ışığı kapatayım da. Arkadaşlar. Arkadaşlar Sonic Exe oradaydı bakın. Az önce oradaydı arkadaşlar. Oğlum ne yapacağım ben? Arkadaşlar. Lan. Oğlum durun bir dakika. Bir daha gideceğiz bir daha. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Orada kimse yok. Bakın. Sonic Exe az önce buradaydı. Onu satayım lan. Evet arkadaşlar. Bakın. Hala Sonic Exe burada. Evet arkadaşlar. Oğlum Sonic Exe hala burada. Durun arkadaşlar. Oğlum ben mutfağa gideceğim, durun. Oğlum mutfakta da yok. Bakın buraya bıçak bırakmış Sonic Exe. Evet arkadaşlar, bıçağı da almış. Oğlum anasını satayım. Durun arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar bakın. Oğlum arkadaşlar bakın. Oğlum ağzımdan kan geldi. Oğlum anasını satayım. Arkadaşlar ağzımdan kan geldi lan. Oğlum. Arkadaşlar. Oğlum. Oğlum ağzımdan kan geldi bakın. Hatta size göstereyim. Oğlum bakın lan kan. Arkadaşlar bakın. Bildiğiniz kan. Oğlum bunu Sonic Exe mi yaptı lan? Arkadaşlar. Ağzımdan kan geldi. Arkadaşlar. Sonic Exe burada. Oğlum. Durun lan. Oğlum durun, Sonic X'in yanına geldim. Evet arkadaşlar, şu an Sonic Exe. Bana zarar verme lütfen. Oğlum Sonic Exe. Oğlum Sonic X'in yanına gidiyorum. Oğlum, oğlum nerede lan bu? Oğlum artık. Arkadaşlar. Oğlum. Oğlum Sonic Exe burada. Oğlum lan. Oğlum lan. Oğlum, oğlum bırak beni. Bırak beni. Oğlum bıraksana beni lan. Oğlum bırak beni.